Diyarbakır'da temizlik ve çevre düzeni sizce yeterli mi? Ne gibi önlemler alınmalı?
Bence Diyarbakır'da temizlik fazla yeterli değil. Görüyorsunuz zaten etrafı. Hani her yer çöp içinde, sigara izmaritleriyle dolu. Hani bence eksik şeyler var ama hani halkın da elinde biraz şeyler var. Mesela hani çok düşüncesiz davranıyorlar. Hani çöplerini falan hepsi yere atıyor. Hani bence bu kadar.
Bilinçli olmalı diyorsun.
Evet.
Çoğunlukla insanların suçun olduğunu düşünüyorum ben bu konuda. Çünkü nasıl diyeyim, hani bilinçlenmek gerekiyor.
Suçlama.
Sadece belediyeyi suçlamamak gerekiyor. Yani çoğunlukla insanların duyarsızlığı olduğunu düşünüyorum ben.
Hiç yok. Bunu yani bilinsin. Ama ne önlem alınacak o da bilmiyorum. Nasıl alacak bilmiyorum. Alınabiliyor aslında ama mesela iş, işçi alsalar alınabiliyor.
Ne gibi?
Herkes işçilerden, iş alımından ka- kaçıyorlar.
İnsanların da biraz bilinçlenmesi gerekmiyor mu sizce?
Yani gerekiyor ama hani bilinçlenecek kimse yok. Görmüyorum.
Kalmamış diyorsun.
Yani vardır, yapmıyorlar. Herkes bir şekilde kaçıyor ha.